Şimdi Beşiktaş Fenerbahçe maçına bir bakalım. FIBA Kadınlar Süper Kupa finalinde Fenerbahçe Opet Beşiktaş mücadelesi sahaya atılan yabancı maddeler nedeniyle durduruldu. Karşılaşma bugün oynanacak. Basketbol Gelişim Merkezi'nde, yani Abdi İpekçi yenilenmişti bildiğiniz gibi. Abdi İpekçi'de oldu. Fotoğrafları bu şekilde. Seyircilerin sahaya yabancı ve yanıcı patlayıcı madde atmasının ardından 1 dakika 56 saniye oynandıktan hemen sonra, yani maçın hemen başında durduruldu. Müsabakaya ara verilmesi sonrasında oyuncular ve hakemler soyunma odasına gittiler. Olaylar çıktı, salon boşaltıldı. Bir karar alındı. Mücadele bugüne ertelendi ama bugün nasıl oynanacak o da bir soru işareti. Dün bir olumlu haber olarak bu haberi ekrana getirmiştik. Hafta başında Cumhurbaşkanı'nın da konuşmasıyla birlikte bildiğiniz gibi açılmıştı. Abdi İpekçi Spor Salonu yenilendi ve Basketbol Gelişim Merkezi olarak adı da değişerek bir yeni spor salonu haline geldi. Şimdi ilk maçta böyle bir sıkıntı yaşanıyor.